MasterChef'te Gizem ve Çağatay arasında yaşanan o büyük kavga. Gizem sinirden deliye döndü. Açtı ağzını, yumdu gözünü. Hatta ağzından argo sözler bile çıktı. Peki ama neden? Gizem neden bu kadar sinirlendi? Çağatay'la olan bu kavgada kim haklı? MasterChef'te neler oluyor? Hepsi ve daha da fazlası videomuzda. Ama önce arkadaşım sen de MasterChef'i severek izliyorsan lütfen abone olarak ve de videoyu beğenerek gücümüzü göstermeyi unutma. Şimdiden çok teşekkür ederim. Bildiğimiz gibi bu haftada bir telefon skandalı var. Arkadaşım sence kadınlar bu denli büyük bir tepki göstermekte haklılar mı? Yoksa erkekler bu konuda haklı mı? Düşünceni yorumlarda yazabilirsin. Kadınların kızdığı olay aslında çok basit. Erkekler sürekli olarak canları sıkıldığı zaman telefon çalıp aileleriyle görüşebiliyorlar. Ve Çağatay Gizem'le Eylül'ün yanına gidip evet biz telefon alıyoruz canım yapım ekibinden istediğimizde girip gizlice telefon alıyoruz ailemizle görüşüyoruz diyerek iğrenç bir itirafta bulunduğu için zaten kızlar uzun süredir bu duruma takıklardı. Bunun akabinde şefler neden kadınların psikolojisi çok düşük, erkekler çok harika dediği zaman erkekler biz hafta sonu toplanıyoruz, etkinlik yapıyoruz, çok iyi canım biz birbirimizi destekliyoruz, ondan bu kadar iyiyiz deyince Eylül söz alarak telefonla konuşuyorlar diye bir itirafta bulundu. İlk başta erkekler bunu asla böyle bir şey yok, yemin billah ederek yalanladılar. Lakin Eylül gram erkekliğiniz varsa konuşun dediği zaman Muratcan ve Mert evet biz konuştuk diyerek itirafta bulundular. Ve açıkçası yüzsüz bir şekilde kendilerini savunmaya devam edince hem şefler hem de kadınlar çok büyük tepki gösterdi. Çünkü gerçekten yapılan çok yanlış. Siz her akrabalarınızı, ailenizi, sevgilinizi merak ettiğiniz zaman arayıp görüntülü bir şekilde sohbet edebilirken bu insanlar böyle bir şey yapamıyorlar. Tabii ki de sizin psikolojiniz çok iyi olur. Çağatay kendisi de itiraf etmiş. Defalarca kere istedikleri zaman aileleriyle rahatça sohbet edebiliyorlar. Lakin benim burada kızdığım erkekler de değil. Bu yapım ekibinde hiç mi doğru düzgün bir adam yok? Sürekli olarak telefon çaldırıyor ya da dışarıdan yabancı materyal sokturuyor. Bence bununla ilgili sağlam bir yaptırım gelecektir. Arkadaşım sen bu durum hakkında ne düşünüyorsun? Yorumlarda yazabilirsin. Lütfen abone olmayı ve de videoyu beğenmeyi unutma.